Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler 3 Haziran Pazartesi'yi gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Bitcoin ETF'lerinin kabulüne büyük katkı sağlayan Ark Invest, Ethereum ETF yarışından çekildi. Cathie Wood'un CEO'luğunu yaptığı şirket konuya ilişkin açıklamasında Ethereum ETF ile ilgili çalışmalarımızı sonlandırmış bulunuyoruz. Yatırımcılarımıza bu yenilikçi teknolojiye yatırım yapabilmelerini sağlamanın etkili yollarını değerlendirmeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Öte yandan Ethereum ETF için başvuru yapan BlackRock, Fidelity, VanEck, Invesco Galaxy ve Franklin şirketleri son S1 güncellemelerini Perşembe ve Cuma günleri gönderdiler. Binance'in Mart ayında ABD borsasında liste dışı bıraktığı Waves, küresel borsadan da delist ediliyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Binance, Waves'in de dahil olduğu 4 kripto parayı 17 Haziran'da platformun dışına alacağını duyurdu. Bu kripto paralar OmiseGO, Wrapped NXM ve NEM olarak açıklandı. 4 kripto parayla 17 Haziran'da Türkiye saatiyle 6'dan itibaren hiçbir işlem yapılamayacak. Tesla CEO'su Elon Musk, şirket içinden bilgi alarak 7,5 milyar dolarlık satış yaptığı iddiasıyla dava edildi. Davayı Michael Perry adındaki bir Tesla hissedarı açtı. İddiaya göre Musk, 2022 yılının Kasım ayında bilanço rakamlarının beklenenden düşük olacağını öğrenerek işlem yaptı. Milyarder girişimci bu bilgi kamuoyuna açıklanmadan önce 7,5 milyar dolarlık hissesini sattı. Finans dünyasının tanıdığı tecrübeli analistlerden biri olan Peter Brandt, Bitcoin'in altın karşısındaki yükselişinin önümüzdeki bir yılda da devam edeceğini düşünüyor. Analist, ortaya çıkışından bu yana Bitcoin altın karşısında hep kazandı. Önümüzdeki 12 ila 18 aylık dönemde bir BTC almak için gereken ons altın adedi 100'e çıkacak diye düşünüyorum dedi. Şu anda bir BTC almak için 29 adet ons altın gerekiyor. Brandt'in tahminine göre ise Bitcoin'in altın karşısındaki değerlenişi 3 katında üzerinde olacak.